Hande Erçel mi, AYBÜKE PUSAT mı?
AYBÜKE PUSAT.
Neden Aybüke?
Çünkü beni genelde o kadına benzetiyorlar. Hande'yi sevmiyorum. Çok çünkü bazlamasın. Çok estetiklisin. Sevmiyorum seni.
Bu kadar mı öfkelisin Hande'ye? Niye?
Sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor o kadın. Biri beni video çekebilir mi şu an?
Bu arada Aybüke Pusat'a da benziyorsun, gözlerin falan aynı.
Beni genelde Instagram üzerinden çok fazla çünkü Aybüke'ye benzetiyorlar. Kendimi ben o kadına benzetiyorum. Ama Hande'yi sevmem çünkü bazlama surat kendisi, sevmiyorum.
Yorumlarda bayağı güzel cevaplar gelecek sana.
Gelsin, sıkıntı yok. Hiç problem değil.
Tabii ki de HANDE ERÇEL.
Neden Hande?
Lan Hande değil, Hande değil. Hande değil.
Neden Hande?
HANDE ERÇEL, ben oyunculuğunu çok beğeniyorum ama çok egoist bir kadın. Güzel bir oyuncu ama çok egoist bir kadın.
Ne egoistliğini gördün?
Egoistine falan film, yani bir oyunculuk bir ortamı var. Yani HANDE ERÇEL her zaman egoist olduğunu, bir ruhu var. Kendini her zaman yükseklerde görüyor. O yüzden ama oyunculuğunu gerçekten beğeniyorum. Güzel de kadın.
İyi bir şey değil mi kendini yüksekte görmesi?
Yani herkes de var ama onunki bir tık daha fazla.
HANDE ERÇEL bence. Güzel, alımlı bence yani. Türkiye'ye yakışır bence. <laughs> Güzel yani.
Arkadaş egolu diyor, çok yükseklerde diyor. Sence öyle mi?
Yani bence öyle değil ama ben oyunculuğunu beğenmiyorum. Suratını beğeniyorum <laughs> sadece. Evet.
Bir kadın gözüyle bak, yükseklerde değilmiş.
Bilmiyorum, kadın dayanışması yapıyor olabilir de arkadaşım ama bence öyle.
Olması gerektiği yerde kadın.
Ben insanları çok güzel analiz ederim. Bence öyle değil.
AYBÜKE PUSAT bence.
Neden Aybüke?
Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Her Yerde Sen diye bir tane dizisi vardı. Yani oradayken onu çok seviyordum. Yani tatlı bir kadın olduğunu düşünüyorum.
Selin karakteri.
Evet.
Demir'e çok çektirdi sanki.
Evet. Yani çok tatlıydı ama onu çok seviyordum ve beğeniyordum. Çok güzel bir kadın.
23 bölümde final yaptı. Sence hak etti mi finali?
Hayır, hak etmedi. Ben aşırı üzülmüştüm. Kahroldum.
Ben de kahroldum diyebilirim.
Ya bence HANDE ERÇEL. Çünkü daha güzel, daha samimi yani. Bir de gülüş falan çok güzel, çok tatlı. Kirpikleri çok tatlı. Yani karakteri de Instagram'dan takip ediyorum. Ailesi işte, ablası, ablasının kızı. Hepsi çok tatlı geliyor bana. O yüzden bence HANDE ERÇEL.
21 milyondan biri de benim diyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
Yani Aybüke derim çünkü HANDE ERÇEL çok yapmacık geliyor. Hani oyunculuğuyla bir yere geldiğini çok düşünmüyorum.
Niye oyunculuğu bir yere gelmedi?
Yani iyi oynamıyor. O enerjiyi karşı tarafa vermiyor bence.
Siz neden hissetmiyorsunuz? Ne eksiği var?
Yani sanki o bence bir işte bir manken, model falan olabilirdi. Fiziği falan hani biraz estetikle tabii daha şey ama bence bir oyuncu, hatta ödül falan aldı. Bayağı da bir ara tepki falan çekti. Yani bence ödül alacak insanlar arasında değildi. Şu an son dizisi de öyle olmuş. Kerem Bürsin'le birlikte bir...
Sen Çal Kapımı.
Evet. Bence iyi değil <laughs> yani.
Uyumlu değiller mi?
Değiller. Ya çok yapmacık geliyor. Bilmiyorum. Karşı tarafa enerjiyi vermiyor.
Aybüke. Bence daha alımlı. Bence daha gösterişli ve alımlı, hem doğal ve sade.
Bana göre HANDE ERÇEL. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisinde Oynuyor yani, izliyoruz biz de. Güzel bizi, gayet başarılılar yani.
Oyunculuğu mu güzelliği mi?
Oyunculuğu <laughs> güzelliği demeyelim de şimdi.
Emin misin abi?
Eminim.
Hande Erçel. Çok bana samimi geliyor. Çok güzel, doğal. Çok seviyorum onu.
AYBÜKE PUSAT diyeyim. Ne bileyim, Hande Erçel'i sevmiyorum.
Hande Erçel'i sevmiyorsun.
Sevmiyorum.
Niye ablam?
Bilmiyorum. Öyle bana sıcak gelmiyor. Kendi de oyunculuğu da. Sen Çal Kapıyı var ya Fox'la.
Evet. Beğenmiyorsunuz.
Ben hiç bakmıyorum.
Kerem'i beğeniyor musun?
Kerem'i de işte.
Ama Hande'yi ne sevmiyorsun?
Hande'yi sevmiyorum.
Şaşırttınız beni. <laughs> Sen seviyor musun Hande'yi?
Evet, birazcık seviyorum.
Anneni sevmiyor.
<laughs> Bilmiyorum neden sevmediğini.
Sorarsın evde.
Tamam.
AYBÜKE PUSAT. Şu yüzden Aybüke Pusat'ın çok marjinal bir yüz hattı var ve oynadığı karakterlere gerçekten yakışıyor. Aynı şekilde Hande Erçel evet çok güzel, yüz hatları onun da çok güzel fakat duygu geçişlerini iyi sağlayamadığını düşünüyorum ben izleyici olarak.
HANDE ERÇEL. Yani daha güzel gözüküyor. <laughs> Sadece Hande Erçel'in bir dizisi vardı. Neydi?
Sen Çal Kapımı.
Çal Kapımı orada gördüm.
Nasıl, iyi mi?
İyi. Oyunculuğunu bilmiyorum da güzelliğiyle öne çıkıyor.
HANDE ERÇEL. Güzel, alımlı bir oyuncu. Ve ben oyunculuğunu, onu daha çok izlediğim için o.
Oyunculuğu mu güzelliği mi?
Güzelliği.
Oyunculuğu iyi değil mi?
İyi ama güzelliği daha ön planda bence.
Siz kime benziyorsunuz? Siz de birine benzettin.
Beni İlayda Alişan'a benzetiyorlar.
Görme şansınız var mı?
Kimi, beni mi?
Evet, maske
<laughs> İndireyim şöyle. Benziyor mu? <laughs>
Benziyor mu? Artık yoruma bırakırlar.
Tartışılır.
Ama benzettim.
Benzetiyorlar, evet.
Çukur'daki hali.
Evet.
HANDE ERÇEL. Aybüke'den daha kaliteli bir oyunculuğa sahip çünkü kendisi. Duygusunu daha iyi verebiliyor. Ayrıca son yapmış olduğu, yani bir önceki işinde belki evet başarısızdı ama son yapmış olduğu, yani Halka'da biraz daha başarısızdı. Orada Hazal'la beraber çalıştılar. Orada pek beğenmemiştim çünkü karakter oturmamıştı. Bu arada oyunculara da karakterin oturması da çok önemli. Sen Çal Kapımı da karakter evet cuk diye Hande'ye oturmuştu zaten, onun kılıfında, onun kostümünde bir karakterdi o da. O yüzden diğer için bir şey söyleyemeyeceğim. Daha henüz yeni yolun başında, biraz daha koşması lazım bu kulvarda.
Ya şimdi ben de HANDE ERÇEL derdim ama diğeri de çok şirin. Oynadığı dizilerde falan isteneni veriyor.
Veriyor.
İstenileni veriyor. Aynen öyle. Çok ben başarılı
Ben de öyle.
Erkek ve kadın bakış açısı.
buluyorum.
<laughs>
Ama şey var şimdi, hani biz burada güzellik mi arıyoruz, oyunculuk mu arıyoruz? Şimdi oyunculuk dersen ben HANDE ERÇEL demem.
Neden?
Yani çok yapmacık abi ama öteki daha natural. Biz şimdi bizim setlerde genelde sektörde sabah uyandığında bile full makyajlı olduğunu alıştığımız için, ki az önce söyledim ben de bu sektörün içindeyim. Ya bir insan uyandığı zaman full makyajlı uyanmaz. Çok yapılı saçlarla uyanmaz ama HANDE ERÇEL bunu istiyor. Bunu veriyor insanlara. Ama şey yaptığı zaman hani naturallik ve şirinlik isteneni veriyor mu diğer oyuncumuz?
AYBÜKE PUSAT.
Aybüke veriyor yani, o çok şeker böyle, hani bazı insanlar vardır baktığında Hande Erçel'e baktığında güzel geliyor olabilir birçok insana. Ama Aybüke de evimizin insanı. Böyle hani bazı insanlar vardır çok seksi gelir. Bakarsın dersin ki ulan ne kadar seksi bir kadın. Ama Aybüke'ye baktığın zaman da evimizin insanı. Böyle insan dizine yatırıp mıncıklamak istiyor. O kadar hani şeker geliyor insana. O kadar Aybüke, Aybüke derim.
Oyunuz kime? Bu kadar övdünüz Aybüke.
Evet, tabii ki Aybüke.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Az önce oyunculuktan da bahsettik zaten. Oyunculuk üzerine konuştuk. Dediğim gibi karakter oturması demiş olduğumuz olay var. Evet, karakter orada oturmuştu.
Bir dakika kardeşim, Aybüke'den ne istediğini de vermedi. Yani
O da doğru.
Aybüke tamam yani bence şunu da düşünmek lazım. Hande'yi her yerde görüyoruz.
Değil, tamamen oyunculuktan bahsediyorum.
Çok iyi oyunculuk demek değildir. Şimdi herkesin istediği Hande ise onu ben bilemem. Ama oyunculukta ben Aybüke'yi beğeniyorum.
Hande Erçel. Rolları çok hoşuma gelir. Suni diyor yani, canlıdır. O yüzden de çok hoşlayıram. Filmlerine de baktığımda lezzet alırım.
Beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum.
Hande Erçel. Neden? Ben balık eti seviyorum. Aybüke biraz, yani nasıl diyeyim, tatlı kız da şey kalıyor biraz, cılız kalıyor biraz daha Hande Erçel'e göre. O yüzden oyunculukta da Hande Erçel daha iyi. Daha bir role vermiş yani kendini, anladın mı? Kerem Bürsin'in olan hangisiydi?
Sen Çal Kapımı.
Aynen o. Ona bakıyordum ara sıra böyle bağımların yanındayken. O şekilde yani. Ama Çok iyi oynuyor.
İyi oynuyor diyor.
Hande Erçel, evet. Güzel <laughs> güzellik olarak daha güzel yani benim zevkime göre. Herkesin zevki farklı tabii de. Yani oyunculuk olarak da yani bir tık daha iyi.
Hande Erçel. Güzelliğinden, karakteri çok güzel. O yüzden hoşuma gidiyor.
Ben de Hande Erçel diyorum. Çünkü daha güzel geliyor ve daha samimi biri geliyor. Öyle.
Aybüke. Konuştuğu zaman davranışlar, ben bunlara dikkat ederim insanlarda.
Oyunculuk nasıl, konuşması nasıl?
Oyunculuk evet biraz daha iyi bana göre.
Hande Erçel. Ya son zamanda gençliğin yeni gözdesi bence. Başarılı, artı güzel ve zeki ve alımlı bir bayan olduğunu düşünüyorum.
Hepsi de bir arada diyor.
Evet, hepsi orada ve başarılı olacağını da düşünüyorum yani.
Olur mu?
Olur ama son zamanda şu yaşadığı ikili ilişkiler onu yanlış durumlara götürebilir. O yüzden bir düşüşe geçebilir. Dikkat etmesi kesinlikle gerekiyor.